Merhaba Hobi Dünyası izleyenleri. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu bardak altını çalışacağız. Ben çok beğendim, severek de yaptım. Umarım sizlere de faydalı bir video olur. Lafı uzatmadan hemen başlayalım yapımına. İpim arkadaşlar lif ipi ama orta kalınlıkta bir lif ipi. Daha ince lif ipleri oluyor biliyorsunuz. Ondan kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bu şekilde çekiştirerekten, hafif incelterekten lif ipiyle gayet güzel çıkıyor bu. Ama normal bir yün varsa ya lif ipi değil de bebe yünü gibi veyahut da tek, yani şu şekilde çift katlı değil de tek olanların yine incesini tercih edin. Bardağın altında çok kaba durması hoş durmuyor benim açımdan. Ben öyle beğenmiyorum. Yine tabii siz dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. İlk olarak sihirli halka yaparaktan örmeye başlıyoruz. İpimizi bu şekilde elimize alıyoruz. Sihirli halkamı yapıyorum. Bir tane ile sabitliyorum. Ve buraya sık iğne yaparaktan başlıyoruz. Bir, ikinci sık iğne, üçüncüsü, dördüncüsü, toplamda on tane yapıyoruz. Beşincisi, altıncısı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da yaptıktan sonra böyle çekiştirerekten halkamızı birleştiriyoruz. İlk hatırlarsanız bir tane sabitlemek adına çekmiş olduğum zincirime, zincir değil de o da sık iğne, bu şekilde içerisinden geçirip bunun içerisinden de geçirip bir tane zincir çekerek bir üst kısma geçiyorum ve böylelikle sabitliyorum ve ilk bu giriş kısmını oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra bu ipimizi arkada yürüterekten ilerletiriz ve keseriz. Bu şekilde kaybederiz. Şimdi arkadaşlar her bir zincirime iki tane sık iğne yapacağım. İkinci sıradayız şu an artık. Şu birinci sık iğne, yine aynı zincirimin içerisine bir tane daha sık iğne ekliyorum. Bir sonraki zincirime geçtim. Buraya bir tane sık iğne ekliyorum. Şimdi tekrar bir sık iğne daha. Aynı zincire. Yani her bir zincirime çift sık iğne yapıyorum. İkinci sıranızı da bu şekilde tamamlayın arkadaşlar. Son kısma geldim yine. Aynı şekilde ilk sık iğneme batıyorum. Aynı ilmeği içerisinden geçiriyorum. Bir tane zincirle yine üst tarafa geçmiş oluyorum. Bu sırada ise arkadaşlar ilk zincirime, ilk ilmeğime bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincirime iki tane sık iğne yapıyorum. Bakayım şöyle. Bir tanesine yine bir sık iğne, diğer zincirime ise iki tane. Şimdi tekrar bir tanesine bir tane sık iğne, diğerine ise iki tane ekliyorum. Bir tane sık iğne ekliyorum. Diğerine iki tane ekliyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Yine son kısımdayız. Son kısımda ilk ilmeğimin içerisinden batıyorum. Kaydırma yöntemiyle yine birleştiriyorum. Yine zincir çekerekten bir üst kısma geçtim. Burada ise arkadaşlar bir tanesi sık iğne, ikincisi yine bir tane daha, üçüncüye ise şu bir, iki. Bu şekilde ilerliyoruz. Birincisi, ikinci zincirime bir tane daha ekledim. Üçüncü zirme, zincirime ise iki tane ekliyorum. Birinciye bir tane, ikinciye bir tane, üçüncüye şu bir, bir tane daha ekliyorum. Bu şekilde de bir sıramızı tamamlıyoruz. Yine son kısma geldim. İlmeğime batıyorum. Geçirdiğim ilmeğimi yine bu ilmeğimin içerisinden de geçiriyorum kaydırma tekniğiyle. Bir zincirle tekrardan üst kısımdayız. Bu kez dördüncüye çift batacağız. Şu birincisi, ikincisi, Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğime bu kez iki tane yapıyorum. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Şu birincisi, şu ikinci sık iğnem, şu üçüncü sık iğnem. Şimdi tekrar dördüncüdeyiz. Dördüncüye çift batıyorum. Şu bir, şu iki. Bu şekilde de bu sıranızı tamamlayın lütfen. Yine son kısımdayım arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle yeniden birleştiriyorum. Bir zincirle bir üst tarafa geçiyorum artık. Burada ise bir sıra tamamen e, toparlamak adına, bu gevşekliği kaybetmesi adına bir sıra sık iğne ile dolanacağım. Her bir ilmeğime bir tane sık iğne ekliyorum şimdi. Bu sıradan sonra hepsi aynı şekilde ilerleyecek. Şu sırayı bir tamamlayalım. Sonra nasıl aynı şekilde ilerleyecek onu anlatacağım. Her bir ilmeğimize sık iğne yapıyoruz şimdi. Son kısımları, yani başladığınız yerleri bilemiyorsanız buraya belirleyiciler koyabilirsiniz. Ama ben artık az çok anlayabiliyorum. O yüzden koymuyorum. Hemen ilmeğime battım, kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Şimdi bundan sonraki işlem hemen hemen aynı. Nasıl arkadaşlar? Bir sıra boyunca iki taneyi sık iğne, üçüncüsüne ise çift sık iğne yapacağız. Bir sıra. Yine iki tane sık iğne, üçüncüye çift sık iğne yapacağız. Bir sonraki üstte ise, bir üst sıramızda ise dokuz tane sık iğne, onuncuyu çift sık iğne. dokuz tane sık iğne, onuncuyu çift sık iğne yapacağız. Bir üste geçtiğimizde tekrar bir altta yaptığımız üçlüyü yapacağız. Söylemiş olduğum gibi bir, ikinciye yine bir tane sık iğne, üçüncüye ise bir, iki tane ekliyoruz. Yine bir sık iğne, diğer zincirime bir tane daha, bir yenisine ise iki tane.
Bir üst sıramızda dediğim gibi dokuz tane her bir ilmeğe sık iğne, onuncuya ise çift batıyoruz. Bir üst sıraya tekrar geçtiğimizde ise iki tane sık iğneyi yaptıktan sonra üçüncü ilmeğime çift batıyorum. Bir sıra ondan, bir sıra ondan, bir sıra ondan, bir sıra ondan şekilde toplamda, yani ben burada kaç tane yaptım tam hatırlamıyorum ama yine tamamladıktan sonra rakam bildiririm. Sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden sonra bir, iki, üç, dört, beş sıra daha yapmışım. Daha sonra oyamıza geçmişiz arkadaşlar. Son kısma geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk ilmeğime battım, kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane de zincir çektim. Artık ipimi kesiyorum ve artık gördüğünüz bu kenara ekleyeceğiz. Herhangi bir zincirime, ilmeğime yani düğüm ataraktan sabitliyorum. Bir tane de şu şekilde zincir attım, sabitledim. Başına aldım. bir, ikiyi atladım. Üçüncüye battım arkadaşlar. Buraya bir tane üçlü trabzan yapacağım. Birini aldım. İkisini aldım. İkisini aldım. Yani üçlü trabzan yapmış oldum. Aynı ilmeğe toplamda yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Buradayım anneciğim. Buradayım. altı, yedinci son trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki tanesini atladım. Üçüncüye sık iğne yaparaktan sabitledim. Başını alıyorum arkadaşlar. İki tanesini atlıyorum. Üçüncüye battım tekrardan. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar bir üçlü trabzan daha. Tekrar bir üçlü trabzan daha. Yedi tane yapıyorum. Daha sonra iki tanesini atlayıp üçüncüye sık iğne ile bu şekilde birleştiriyorum ve bu şekilde tamamlıyorum.
Göstermiş olduğum gibi kenar oyasını da yaptıktan sonra arka kısımdan bir ütü yapın arkadaşlar. Fazla ısısı yüksek olmadan bir ütüleyeceksiniz. Bu şekilde modelimiz bitmiş olacak. Bardak altlığımız tamamlanmış olacak. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğen butonuna basın lütfen. Ayrıyeten kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Sizlerle paylaşacağım yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomun açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini de bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. D M'den bana soracağınız sorular varsa yazabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.